İyi akşamlar dostlar. yirmi altı Nisan iki bin yirmi dört on altı on dokuzda Kamu Aydınlatma Platformu'na Merkezi Kayıt Kuruluşu A Ş'den borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi arkadaşlar. Bir hissede ciddi bir e, satışa konulacak hisse var gözüküyor. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman ne diyor? Sermaye Piyasası Kurulu'nun ilgili tebliğ ve ilgili maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortakların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen statüdeki pay senetlerinin borsada satışa konu edilmesi amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvuruya ait bilgiler aşağıda yer almaktadır. Bakın burada sihirli yer arkası neresi? Borsada satışa konu edilebilmesi amacıyla diyor. Bakın bunu söyleyelim. Bu arada arkadaşlar katıl butonuyla da e, şey kanalıma arkadaşlar katılabilirsiniz, üye olabilirsiniz, destek de verebilirsiniz bu anlamda. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Bir de katıl butonuna katılırsanız çok memnun olurum diyelim. Hemen bakalım arkadaşlar. Ulusal Factoring A Ş en çok dikkat eden bu. PineBridge Eurasia Financial Investment arkadaşlar on iki milyon dokuz yüz seksen altı bin lot arkadaşlar satacak, onu söyleyelim. Nasıl satacak? Borsada, borsada satışa konu etmek amacıyla arkadaşlar. Burada tabii ki e, bu yayınlandıktan sonra en erken üç gün içerisinde yayınlanacak arkadaşlar. Bakın bunu söyleyelim. En erken üçüncü iş günü başlanmak, başlanabilmekte olup diye yazmış burada dipnotunda. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak ileride. Diğerleri ıvır zıvır arkadaşlar. Çok ciddi bir satış söz konusu değil. Haberiniz olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.